Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Günahın açıkta işlenenini de, gizli olanını da terk edin. Şüphesiz günaha devam edenler hak ettikleri cezayı çekeceklerdir. En'am Suresi yüz yirmi. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Kulun kıyamet günü ilk hesaba çekileceği ameli namazdır. Eğer o düzgün çıkarsa diğer amelleri de düzgün olur. Cami-i Sağir No bin beş yüz yirmi. Nurdan katreler, insan santral gibi bütün hılkatın nizamlarına ve fıtratın kanunlarına ve kainattaki nevamis ilahiyenin şualarına bir merkez. İşaratül İcaz, sayfa yüz altmış altı.